Hatime. Şu acz, fakr, şefkat, tefekkür tarikindeki dört hatvenin izahatı, hakikatin ilmine, şeriatın hakikatına, Kur'an'ın hikmetine dair olan 26 adet sözlerde geçmiştir. Yalnız şurada bir iki noktaya kısa bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, evet şu tarik daha kısadır. Çünkü dört hatvedir. Acz elini nefisten çekse, doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Halbuki en keskin tarik olan aşk, nefisten elini çeker, fakat maşuk-u mecaziye yapışır. Onun zevalini bulduktan sonra mahbubu hakikiye gider. Hem şu tarik daha eslemdir. Çünkü nefsin şataat ve bala pervazane davaları bulunmaz. Çünkü aciz ve fakr ve kusurdan başka nefsinde bulmuyor ki haddinden fazla geçsin. Hem bu tarik daha umumi ve cadde-i kübradır. Çünkü kainatı ehl-i vahdetül vücut gibi huzuru daimi kazanmak için idama mahkum zannedip la mevcuda illahu hükmetmeye veyahut ehli vahdetü şuhud gibi huzuru daimi için kainatı nisyan-ı mutlak hapsinde hapse mahkum tahayyül edip la meşhude illahu demeye mecbur olmuyor. Belki idamdan ve hapisten gayet zahir olarak Kur'an affettiğinden o da sarf-ı nazar edip ve mevcudatı kendileri hesabına hizmetten azlederek Fatır-ı Zülcelal hesabına istihdam edip Esma-i Hüsna'sının mazhariyet ve aynedarlık vazifesinde istimal ederek manayı harfi nazarıyla onlara bakıp mutlak gafletten kurtulup huzuru daimiye girmektir. Her şeyde Cenab-ı Hakk'a bir yol bulmaktır. Elhasıl mevcudatı mevcudat hesabına hizmetten azlederek manayı ismiyle bakmamaktır.